Anlama ve yorumlamadaki temel yönlendiriciler nelerdir? İki şey. Bir, burada yaşayan, şu gerçek dünyada yaşayan insanın ihtiyaç duyduğu değerler, ihtiyaç duyduğu yönlendirmeler, amaçlar, onu istiyorum. Ya bu kitap onu bize versin, hepimize onu göstersin. Seni yönsüz, yolunu kaybetmiş birisi olarak buldu ve gideceğin yolu gösterdi. Artık şaşmadan emin adımlarla o amaca doğru yürüyebilirsin. Hazreti Peygamber'e bu hitap tarihin işte bin dört yüz elli yıl öncesinde söylenen bir hitap değildir sadece. Bugün yolunu ve yönünü kaybeden her insana bir hitaptır. O kadar yolsuz, yönsüz insan var ki bu dünyada yaşayan, intiharın eşiğinde olan, o insanlara bu kitabın bir yol ve yordam göstermesi beklenir.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bu hafta konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Kendisiyle Kur'ân'ı anlama ve yorumlamada yöntemden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hocam, Kur'ân'ı anlamada nasıl bir yöntem izlememiz gerekiyor? Kur'an bir kitap ama indiği dönemde bir kitap değildi, bir hitap şeklinde indi. Daha sonra kitaplaştı. Bunu nasıl yorumlamamız gerekiyor, nasıl anlamamız gerekiyor?
Bir kitaptan bahsediyoruz ama bu kitap normal bir kitap yazım tekniği düşünüldüğünde sizin sorunuzda var olan önce hitap, sonra kitap her kitap için geçerli değil. Oturur bir kitabı yazarız. Yazarken de kendi ajandamız vardır, gündemimiz vardır. Ona göre biz onu kurgularız. Ben Kur'an-ı Kerim'in insanların gerçek dünyasını, ne olup bittiğini indiği toplumda bunu dikkate almakla birlikte Kur'an'ın kendisine ait bir dünyanın insanlara ulaştırmak, eriştirmek istediği bir anlam dünyasının olduğunu da düşünüyorum. Şimdi sizin sorunuzdaki Kur'an-ı Kerim önce bir hitaptır. Bundan kasıt şu: önce muhataplar var ve siz onlara söylüyorsunuz. Ey insanlar, ey iman edenler, ey insan. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de farklı hitaplar. Sonra yirmi üç yıllık bir dönem, hitap dönemi. Bu dönem bittikten sonra yeni bir aşamaya geçiliyor. O da bu hitabın, söylenenlerin kitaplaşması süresi. Bu ayrı bir bahistir. Yani Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Peygamber döneminde bir kitap formatına gelecek şekilde işte hafızlara ezberletilmesi, bir şekilde farklı materyallere yazılmış olması aslında onun Kitabileşme sürecinin de hitapla birlikte başladığını ve garanti altına alınmış olduğunu gösteriyor. Yani öyle bu rastgeleliğe bırakılabilecek bir şey değil. Yani Kur'an-ı Kerim kitaplaştırılırken işte insanların elindeki nüshalar talep ediliyor. E o arada acaba kayıplar, kaçaklar oldu mu gibi akla gelebilecek soruları bloke edecek, engelleyecek şekilde hitapla beraber bir kitap olma süreci de başlamıştır. Nasıl başlamıştır? Hem ezberletiliyor hem de kayıt altına alınıyor. Vahiy katipleri dediğimiz insanlar tarafından bu süreçte aslında çok garantili bir süreçtir. Kimler kayıt altına alınmıştır vesaire, bunu biliyoruz. O bizim bahsimizin dışında bir başka bahis. Ama sizin söylediğiniz hitap muhatapları dikkate alarak konuşuyor ve hitapta asıl olan anlaşılmaktır. Bu şunu garantilemez. Yani siz bir şey söylersiniz ama bütün muhatapların sizin söylediğinizi anladığınızı garantilemez bu. Siz söylersiniz, yani bir topluluğa konuşuyorsunuz. Normal hitapta herkesin sizin kastınızı, zihninizde var olan anlamı anladığını, yani çünkü niyet bütün implikasyonlarıyla yaratmak istediği bütün, erişmek istediği bütün amaçları içinde barındıran bir anlamda sıkıştırılmış bir dosya gibidir anlam. Siz onu söylersiniz ve onun hangi anlamları, yaratmak istediği amaçları, maksatları ancak derinlik, ona Kur'an-ı Kerim rasih, yani derinlik peşinde olanlar, böyle bir amacı bulunanlar şeklinde bir gruptan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Rasih olanlar. Bu öyle elinizde gösterebileceğiniz, aa şu insanlar rasihtir diyebileceğiniz bir grup değil. Derinlik peşinde olanlar demek, söylenenin arkasında da neler olabileceğini, hangi amaçları yaratmaya dönük olarak bu anlamın benim dünyama indiğini sorgulayan kişidir rasih. Yani bu bir kişi değil. Dolayısıyla her okuyucu ve her yorumcu aslında bir rasih olsun talebi vardır burada. Çünkü Kur'an-ı Kerim kendi hem muhatabının hem de okuyucusunun kalitesini, kalibresini yükselterek onu muhatap almak ister. Kim bunu ister ki? Yani ben söyleyeyim ama söylediklerimin büyük kısmı anlaşılmasın ve boşa gitsin. Bunu hiçbir hatip istemez. Kur'an-ı Kerim de istemez. Dolayısıyla ilk önce muhataplarına iniyor, onların zihnine iniyor, onların kalplerine iner. Bu onları duygu dünyasına harekete geçirmek demektir. Bu onların bedenlerine iner. Bu şu demek, aralarındaki toplumsal ilişkileri nasıl organize edeceklerine dair taleplerde bulunur. Bu şunu getiriyor. İster hitap ederken, ister kitaplaştığı zaman Kur'an-ı Kerim'i okurken katman katman okumak gerekiyor.
Yani açık seçik kitap değil, şeffaf bir kitaptan bahsetmiyoruz. Daha gizli bir anlamdan bahsediyoruz.
Şimdi bu söylediğiniz olduğu gibi katılıyorum. Fakat bu çok tehlikeli sonuçlara bizi götürebilecek bir sözdür şu anlamda. Çünkü bu istismara açık. Şu an Kur'an-ı Kerim'in çok anlamı şeffaf değildir. Katman katmandır. İlk gördüğünüzün arkasında bir başka anlam da olabilir. Buna İbn Arabi kıyısız okyanus adını vermektedir. Anlamlar denizi olarak Kur'an-ı Kerim adlandırılmaktadır. Fakat o arkadaki anlamı ya da anlamları ortaya çıkarabilecek, işte Şia'da imam ancak bunu yapabilir. Herkesin böyle bir yetkisi yok. Ya da işte bah diyelim bir sufi ekolde bunu ancak işte bizim üstadımız yapabilir, biz yapamayız gibi tahsis olursa, yani bir kişiye bu tapulanırsa bu yetki, orada istismarın kapısı açılmış demektir ardına kadar. Onu kastetmiyoruz. Sıradan bir okuyucu ya da derinliği, rasih dediğimiz o arkadaki derinlik, derinliğin peşinde olan insan, katmandan kastım şu. Bir ayet bir insanın zihnine hitap ediyor olabilir. Bu ona bilgi veriyor. Onun duygu dünyasına, birincisi enformatiftir, zihne hitap ediyor. Tamamen enformatif bilgi veriyor size. İkincisi duygu dünyanıza, kalbinize iniyor. Bu performatiftir. Yani sizden bir şey yapmanızı istiyor. Bir eylemler dünyası yaratmanızı istiyor. Ama aynı zamanda nihayetinde birey dediğimiz varlık toplum içerisine çıktığı zaman kişi, şahıs adını alıyor ve toplum içerisinde bir birey oluyor. Toplum içerisinde ben burada tek başıma oturduğum zaman hakkım, hukukum söz konusu olmadığı zaman ben bireyim, ferdim. Ama dışarı çıktığım zaman başkasının hakkı, başkasının özgürlüğü devreye giriyor. E öyle olunca ister istemez şahıslarla ilgili de, yani toplumsal yapıyla alakalı da buyruklardan söz etmeye başlıyoruz. O zaman bir de bunun toplumsal ayağına geçmiş oluyoruz. Yani önce bireyden başlıyor ama toplumsal ayağına geçiyor. Katman katman okuma dediğim bu. Benim hocam Hüseyin Atay rahmetli hocamız şöyle derdi. Kur'an ne dedi, ne demek istedi? Ne dedi, ne demek istedi? Bu şunu kasteder. Yani lafza, Kur'an'ın bir lafzı var. Bu lafız Arapça bir lafızdır. Nihayetinde Arapça bir dildir. Ama büyük sorunumuz şu. Şimdi Allah'ın hitabından bahsederken Allah, nasıl tanımlıyoruz Allah'ı? Bizim yaşadığımız gerçekliğin kısıtlamalarına tabi olmayan, bunların üstünde bir varlık.
Bunların üstünde bir varlık olarak.
Tarih üstü bir varlık, zaman üstü bir varlık. Dolayısıyla Allah'ın bir dili var mı? Herhangi bir dil konuşur mu? Arapça, Türkçe, İbrani.
Hayır.
Hayır.
Fakat bir bize ulaştırmak istediği bir anlam dünyası var. Tabirimiz şöyle olabilir. Allah'ın bir zihni var, bir bilgisi var. İşte mesela Einstein diyor, Tanrı'nın zihnini okumaya çalışıyorum diyor. Fizikle ilgili, o da matematikseldir diyor. Tanrı'nın zihni matematiksel bir işleyişe tabidir. Bir fizikçi için bu böyledir. Ama fizik yasalarına bakarken çok komplike, çok sofistike bir zihin var. Dolayısıyla Tanrı'nın zihni yasa olarak evrene sinmiştir diyor. Bu öyle bir zihindir ki ona göre döneceğim bize. İşte Tanrı zar atmaz diyor. Her şey böyle belirli bir şekilde akar gider. Ama Danimarkalı fizikçi Niels Bohr o diyor ki Tanrı'nın zar atıp atmayacağını Tanrı sana mı soracak diyor Einstein. Çünkü o kuantumcudur. Kuantum fiziğine göre evrende rastlantısallık olabilir. Her şey sizin hesap ettiğiniz gibi gitmeyebilir. Şimdi döndüm geriye. Mesele şuydu. Bir lafızla kitap bize geliyor. Kur'an-ı Kerim bir lafızla geliyor. O da Arapça. Arapçanın grameri var. Yani üstün koyarsanız anlam böyle olur. Esre koyarsanız böyle olur. Ötre koyarsanız böyle olur. Şimdi bir anlam dünyasını, yani Allah'ın tarihüstü ve zamanüstü bir varlığın size ulaştırmak istediği anlam nereye geldi, sıkıştırıldı ya da kıstırıldı?
Bir Arap diline sıkıştırılmış oldu aslında.
Bir dile, bir dilin içine sıkıştırıldı. Bu Arapça olabilirdi, İbranice olabilirdi. Dolayısıyla benim burada altını çizmek istediğim temel varsayımım, ön kabulüm şu. Kur'an metninin ötresinden, esresinden öncedir onun vermek istediği anlam. Yani havalanında karşılaşan iki kişi, yirmi yıldır birbirini görmeyen ana kız diyelim, seni seviyorum diyecek. Bunu hangi dilde söylerse söylesin, ister seni seviyorum desin, ister uhibbuke desin, ister ich liebe dich desin, ister je t'aime desin, ister I love you desin, fark etmiyor. Dil burada sonradan gelir. Önce onun zihnindeki, kalbindeki, duygu dünyasındaki anlamdır. O anlamı dışarı aktarırken kullandığınız dil ikincildir. Dolayısıyla anlam dünyası, Kur'an'ın anlam dünyasını belirleyen nedir? O da insanın onurudur. Toplumun adil, eşitlikçi, özgür bir toplum olarak var olmasıdır. İnsanın hiçbir kısıtlamaya, hiçbir otoritenin baskısına maruz kalmadan mutlu, mesut bir yaşamı sürebilmesidir. Bakın, şimdi bu söylediğim ilkeler ve prensiplerdir aslında dilden önce olan. Dolayısıyla bir ayeti alıp da bak bu ayetin üstün, üstündür bu, dolayısıyla anlamasında budur diye lafzı insanlara dayatırsanız buna yapısalcılık deniyor. Structuralism, yapısalcılık. Metnin lafzı anlamı boğar.
Bunun için de ben Kur'ân'ı anlama ve yorumlamada önce tasavvurlar dünyasının kurulmasını öneriyorum. Bizi izleyenler Kur'an terimlerinin semantik çok katmanlılığı diye internette erişebilecekleri bir makalem var benim. Yazdıkları zaman karşılarına çıkar yirmi sayfalık bir makale. Onu daha detaylı bu söylediğimi orada okuyabilirler. Kur'an'ı okumaya başlamadan önce bir, Kur'an'ı bize gönderen hatip, yani Allah hakkında bir tasavvurumuzun olması lazım. Nasıl bir varlık? Merhametli mi, intikam peşinde mi? Yahudilerin Tevrat'ını ya da Talmud'unu okursanız intikam peşinde olan bir tanrı figürüyle karşılaşırsınız. Bernard Shaw, Tanrı'yı Arayan Kara Kız kitabının ilk otuz altı sayfasını bu tanrı figürünün, bu tanrı imajının eleştirisine ayırmıştır Bernard Shaw. Şimdi neden intikam peşinde bir tanrı? Çünkü sürgündeki yaşam, sürgündeki yaşam, sürekli sürgündesiniz. Ya Sina çölündesiniz, ya Babil sürgünündesiniz. Sürekli sürgünde olan insanların başkalarına rahmet, merhamet duymasını bekleyemezsiniz. Olmuyor. Yani mazlum olan, sürekli zulmedilen bir kavim gidiyor, eline güç geçince başkalarına zulmetmeye başlıyor. Bugün gördüğümüz bugünkü fotoğraf aynı zamanda insanlığın tarihine de ışık tutan bir fotoğraf. Gazze'de olanları söylüyorum. Dolayısıyla şimdi Kur'an'ın Allah'ı intikam peşinde olan bir Allah mıdır? Yoksa merhameti bütün insanlar arasında ilişkileri kuran ana odaktaki nirengi e, noktasındaki terimler olarak mı önümüze koymaktadır? Şimdi bu tasavvur olmadan Kur'an'a gittiğiniz zaman işte yüzlerce farklı dünya görüşleri çıkar. Onun için Kur'an'ın esresi ötresinden öncedir benim söylediğim bu tasavvur. Nasıl bir hatiple biz karşı karşıyayız. İkincisi, nasıl bir insan tasavvuru var bu kitabın. Üçüncüsü, nasıl bir alem tasavvuru var. Dördüncüsü, kitabın kendisi. Kendi içerisinde tutarlılık olacak bu kitabın. Çünkü Kur'an-ı Kerim kendisi söyler. Allah katından değil de başka bir şekilde bu kitap size gelmiş olsaydı içerisinde çok tenakuzlar, tutarsızlıklar görürdünüz. Onun için Kur'an-ı Kerim'in bugün hep ağırlıklı sorulan soru şudur. Çok karşımıza çıkar. Kur'an bilimle uyuşuyor mu? Sanki Kur'an'ın uyuşmasını beklediğimiz sadece bilim, toplumsal teorilerle uyuşuyor mu? Antropolojiyle, yani bir insan tasavvurumuzla uyuşuyor mu? Bunu sorarsanız bu daha yani bir, bir şeye indirdik. Kur'an'daki ayetleri diyelim ki biz evreni yaydıkça yayarız. Aa, buradan hemen birisi diyor, aa, fiziğe göre de evren genişlemektedir. Dolayısıyla gördünüz mü? İşte fizik teorileri Kur'an-ı Kerim'i doğrulamaktadır.
Yani Kur'an'ı burada kendi başına bir mucize olarak kabul etmeyip de daha üst bir mucize arayıp örtüşmesini, başka bir şeylere dönüşmesini beklemek gibi biraz.
Bravo. Bu çok, bu çok yani insanlar böyle ikna oluyor, olabilir sevgili Fatma.
Hı hı.
Ellerindeki kitabın mevcut teorilerle, bilimle uyuşmasından çok mutlu olabilirler. Ama Kur'an-ı Kerim'in bir kitap olarak mucizeliği tarihte yarattığı motivasyondur. iki milyar insanı aynı anda aynı yöne çevirebilme gücüdür. Namazı, kıbleyi kastediyorum, aynı anda. iki milyar insanı aynı anda oruç için imsak vaktinden iftara kadar aynı komutla kaldırıp oturtmasıdır. iki milyar insana bunu yaptırabileceğiniz başka bir güç yoktur. Mucize bunun kendisindedir. Bu varlığın, varoluşunun bizzat kendisinin mucize oluşudur. Dinin böyle bir gücü var. Onun için bugün bakın politika, ekonomi hiçbiri dinden bağımsız olarak kendini yapılandırmıyor. Üretim, tüketim alışkanlıklarınızı da din belirliyor. Siyasetinizi isterseniz bakın dünyadaki e, propaganda süreçlerinde kutsal kitap nasıl insanların elinde dolaşıyor. Yani ki üst kimlikler olarak milli kimlikler, ulus kimlikler, dini kimlikler eskiden de vardı, bugün de var. Meselemiz şu, elimizdeki kitap madem ki böyle yönlendirici ve motive edici bir güce ve kudrete sahip, o zaman bunu gerçekten bugün yaşayan insanın dünyasına, gerçek dünyasına, onu iyiye yönlendiren, daha doğru ve daha güzelin peşinde koşturan bir motivasyon aracına da aynı zamanda döndürmek, çevirmek gibi bir sorumluluğumuz var. Onun için Kur'an-ı Kerim'i anlama ve yorumlamada yöntem derken şuna önce belki işaret etmek lazım. Rahman suresinde geçiyor. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan. Yani Allah önce ilkeleri, prensipleri koydu. Allemel Kur'an. Sonra halakal insan. İnsanı sonra yarattı. Yani insan yaratılmadan önce o insanın nasıl bir yaşam sürmesi gerektiğine dair parametreler, aksiyolojik değer temelli bütün varoluşlar önceden bellidir. Yani siz bir şehre taşınmadan önce o şehirde nasıl bir yaşam süreceğinize ilişkin belirlemeleri yaparsınız, planlarsınız, sonra gidersiniz. Gittikten sonra nasıl olsa işte hayatı bir şekilde organize ederiz demezsiniz, planlarsınız. İnsanın burada nasıl bir yaşam süreceği ilahi planda var. Ona Kur'an-ı Kerim allemel Kur'an diyor. Önce ilkeleri koydu. Sonra halakal insan. Sonra insanı var etti. Kur'an-ı Kerim olmadan da insan iyi bir yaşamı kurabilir mi? Bulabilir mi? Kurabilir, bulabilir. Yani dünyada bütün insanlar Kur'an'ı takip etmiyor. Ama bir kutsal kitap en güçlü motivasyon aracıdır. Bunu kime sorarsanız sorun. İster bir dindar mütefekkire sorun, isterseniz dinsiz birisine sorun. Böyle bir dünyayı gerçekleştirme konusunda en güçlü motivasyonu insanlara kim verir derseniz bunun ikinci bir cevabı yok. İlahi olan verir. Hiç kimse emri ve komutu kendisiyle eşit olan almak istemez. Çünkü bilir o da ölümlü, o da sorunlu, onun da sıkıntıları var, onun da kısıtları var vesaire. Ama ilahi olan, ezeli ve ebedi olan bizim zamanımızın getirdiği dün, bugün, yarın gibi keşkelerin diyarı, eskimelerin zemini olan bir mekan ve zeminde olmayan bir varlık fikri ve onun sizi motive etmesi muhteşemdir. Dolayısıyla bir dayanak noktası olarak tarih üstü olanın, zaman üstü olanın, Kur'an-ı Kerim'in bu dünyaya, bizim dünyamıza inerken neleri gerçekleştirmek istediği sorusu Kur'an-ı Kerim'i açmadan, okumaya başlamadan önce bizim zihnimizde olmalıdır. Kur'an'ı herhangi bir kitap açıp da işte Elhamdülillahi Rabbil Alemin, buradaki hamd ne anlama gelir, alem ne anlama gelir? Yani bunu açıklamak değil. Bu, bu bir tefsir işidir. Tefsirciler bunu fazlasıyla yapıyor. Burada benim kastettiğim başka bir şey. Anlama ve yorumlamadaki temel yönlendiriciler nelerdir? İki şey. Bir, burada yaşayan, şu gerçek dünyada yaşayan insanın ihtiyaç duyduğu değerler, ihtiyaç duyduğu yönlendirmeler, amaçlar, onu istiyorum. Ya bu kitap onu bize versin, hepimize onu göstersin. Seni yönsüz, yolunu kaybetmiş birisi olarak buldu ve gideceğin yolu gösterdi. Artık şaşmadan emin adımlarla o amaca doğru yürüyebilirsin. Hazreti Peygamber'e bu hitap tarihin işte bin dört yüz elli yıl öncesinde söylenen bir hitap değildir sadece. Bugün yolunu ve yönünü kaybeden her insana bir hitaptır. O kadar yolsuz, yönsüz insan var ki bu dünyada yaşayan, intiharın eşiğinde olan, o insanlara bu kitabın bir yol ve yordam göstermesi beklenir. Bu nasıl olacak? O zaman mesele Kur'an'ın daha açmadan önce bir kutsal kitabın bu dünyaya, benim dünyama, kişisel dünyama inmesindeki amaç nedir? Yani yerken, içerken ki bir diyet göstermesine de bazen ihtiyaç duyar insanlar. Bazılarının önceliğidir. Bazıları yaşadığı dünyayı daha anlamlı hale getirmeyi amaçlar. Bazıları bir girdaba düşmüştür. Hastalığın girdabına, fakirliğin girdabına. Tamam, onlara hitap eden, onları da oradan, uçurumun kenarından alacak, onların da ona ihtiyacı vardır. Dolayısıyla bugün ne kadar çok muhatap varsa o kadar anlam var. Bu zenginliği, bu genişliği kutsal kitabın içerisinde aramak ve ilahi olanın bizim dünyamıza bütün lütuflarıyla, bütün yardımlarıyla, bütün fadlı dediği, bu söylediklerimin hepsi Kur'an-ı Kerim'de biz işte fadlımızla, rahmetimizle, lütuflarımızla sizin dünyanıza ineriz Dediği ayetin bir karşılığı olsun. Yoksa Kur'an-ı Kerim bir hukuk kitabı gibi açalım ve orada nedir bizim meselemiz, çözmemiz gereken? İşte diyelim ki arabalara kasko yapmak caiz mi değil mi? Bir aralar konu. Ya hukuki bir mesele, git bunu kendin çöz, hukuk. Onu çözerken seni yönlendirecek temel değerler, hakkaniyet, adalet, hak, hiç kimsenin hakkına, hukukuna dokunmamak, zarar vermemek gibi, güveni kötüye kullanmamak gibi temel değerleri Kur'an-ı Kerim'den al, git kendi hukuki sorununu kendin çöz. Bu büyüklüğü, yani kitaba nasıl bir anlam atfettiğimiz ve hangi niyetle açtığımızdan bahsediyorum. Açtıktan sonra bulacaklarımız bu niyetimizle çok yakından alakalı. Yani kutsal kitap neden bu dünyada iş göremiyor? Hem Müslümanların dünyasında alıp onu defalarca, yüzlerce hatmeden, Türkçesinden de hatmeden, Arapçasından da fark etmiyor. Hatmeden insanın dünyasına da inmekte zorluk çekiyor. Başta sizin söylediğiniz tehlikeli dediğim nokta burası. Kur'an-ı Kerim çok şeffaf bir kitap değil. Okuduğunuzda hemen kendisini size açmıyor. Hiçbir kitap açmaz. Önce zihninizin temizlenmesi lazım. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Goethe bu ayeti yorumlarken bildiğimiz Alman şair, o Doğu Batı divanı fırsatını bulursa izleyenlerimizin okumalarını öneririm. Goethe'nin Muhammed'in şarkısı, Muhammed'in terennümünü okumalarını arzu ederim. Goethe diyor ki Rabbi şrahli sadri ifadesi, bu ayet bir insanın bütün yetilerini en üst seviyeye, en maksimum noktaya çıkarmaya davettir. Çünkü inşirah, inşirah demek varlığın şerh etmek, ameliyat etmek demek. Kesmek, yarmak demek, parçalamak demek. Bütün açıklığıyla ne kadar kabiliyeti, yetisi, kapasitesi varsa bunu maksimum seviyeye çıkar ya Rabbi, inşirah. Şimdi sadrı inşiraha ermiş, bütün cüzleriyle, bütün atomlarıyla, parçalarıyla alıcı hale gelmiş, inşirah etmiş bir kalp varsa, bir sadır varsa, onu Kur'an'ın ne dediğini, nasıl bir anlam dünyasının peşinde olduğunu, hangi amaçları bu dünyanın önüne erişilmesi gereken gayeler olarak koyduğunu o şerh edilen, açılan göğsün, kalbin anlaması kolaydır. Ama maskelenmiş kalpler, ağırlıklar, böyle ön yargılar anlamında, yani biz onların ayet-i kerimede diyor ya, onlar yalana kulak verdikleri için ve haram yedikleri için kalplerini mühürleriz, ağırlıklar koyarız kulaklarına, hiçbir şey de duymazlar söylediklerinizden. Bu da ayet-i kerimedir. Dolayısıyla öyle herkese kendisini açan bir kitap yok karşımızda. Önce onu almayı hak edecek insanlar. Kalbini, zihnini açacak, ön yargılarını bir kenara bırakacak, almaya hazır hale gelecek. Ondan sonra bak sen iletişime. Nasıl akıyor, lütuflar nasıl geliyor ve o anlam dünyası nasıl birden sisleri dağılıyor.
Bütün açıklığıyla önünüze fotoğraf çıkıyor. Neleri bu dünyada biz insanlık namına var edebiliriz? Bu yola girenlere Allah nasıl destek verir? Yeter ki acele etme. Bugün yarın fark etmez. Biz aceleciyiz. İnsan aculdür. Hemen bir an önce bu gerçekleşsin deriz ama Allah'ın acelesi yok. Nesiller boyunca devam eden mücadelelerle elde edilen başarılar var. Tarihe baktığımızda böyledir. Dolayısıyla acele karar vermeden ama bu surette, yani bu büyük sureti, büyük resmi tamamlamak için adım attıksa bizim için büyük bir onur kaynağıdır. Ona bakmak lazım.
Peki, çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, inşallah Kur'an'ın bu anlama kısmındaki hak edenlerden olabiliriz diyelim hocam.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bu hafta İstanbul Okulu'nda konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün'dü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.